Evet çocuklar, sıradaki egzersizimiz için yere oturduk. Tuvalet kağıdı rulolarını önümüze diziyoruz. Şimdi öne doğru eğildim. Bir tane rulo aldım. Başımın üzerine doğru kaldırıyorum. Başımın arkasından esneyerek sol tarafıma koydum. Tekrar öne eğil. Başının üstüne kaldır ve diğer tarafa. Öne eğil. Bir tane al. Dikleştim. Başımın üstünden sol tarafıma eğil. Başımın üstünden diğer tarafa. Şimdi vücudumun pozisyonunu hiç bozmadan sola doğru vücudumu döndürerek aldım bir tane ve tekrar eğilerek önüme koydum. Döndüm, aldım bir tane, eğilerek öne koydum. Burada dikkat edeceğim şey ayaklarım ve kalça kemiklerim yerden ayrılmayacak. Vücudumu döndüm, aldım bir tane, eğildim, koydum ve son kez eğildim, koydum. Evet.